Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün size sıralı, kibar, zarif, çok güzel bir model daha göstermek istiyorum. Gelin hep birlikte yapalım modeli. Allahu Ekber. Rabbisi ve la tusrabden bil hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şuradayız biz. Bir, iki tane zürafayı geçip üçüncüye batacağız. Şuraya. Dar bir şekilde değil de şöyle volanlı bir şekilde bol olacak. Aynen buna benzeyecek. bir, iki, üç, dört. dört tane şimdi kaya yapalım. Yani dört tane zürafa çekelim. Aynı işlemi tekrar iki tane zürafa geçip üçüncüye batıyorum. Ve dört zürafa daha yapıyorum. Akçayı içeri almak zorunda kaldım. Öterek yine sabote ediyor. Dışarı koydum ama. üç, dört. Şimdi buradan geri döneyim. Bu kadar yeter sanırım. Oğlum bir susar mısın? Bir, iki, Üç tane zürafa çektikten sonra hemen şu kısma iniyoruz alt zemine. Ve ortaya kadar sık böyle sık iğne yapıyoruz. Şimdi buraya bir tane sinek kanadı tekli yapalım. Ve bir tane daha yapalım ve direkt e, aşağı inelim titreyerek. Şimdi şurayı yaptık bakın. Ve buraya geçiyoruz. Aynı şekilde zürafa yapıyoruz. Üç tane. Ve şuraya yaptığımız uygulamayı buraya da uygulayacağız.
Ay oğlum bir sus, gözünü seveyim sus. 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 Sus oğlum sus. Gözünü seveyim, beynim başım şişti ya. Şimdi buradan dönelim. Mecbur şuraya batmak zorundayım. Eğer burada olsaydım orada olacaktım. Eklediğim için oradan. Evet, şimdi şuraya batıyorum. Yine volanlı bir şekilde. Çok da volanlı olmasın. Tamam, şimdi buraya batıyoruz. Ve aynı şekilde bir de buraya yapıyoruz. Bir tek günüm yok ki şu videom mahvolmasın. Neden acaba Akça? Senin bir haberin var mı? He? Sana öyle bir tavuk alacağım ki oğlum. Bana ettiklerini o tavuktan bulacağım. O her gün seni dövsün. Hı, bu biraz şey oldu. Hı. Tamam, bu da oldu şimdi. Bunu da böyle volanlı bir şekilde kaldırarak yapalım. Akça'nın korkusuna şu kenarları kirpik koymayı. Hay Allah'ım. Unuttum vallahi billahi.
Şimdi buradan dönelim. Ön tepe noktaya batalım. Buradan ciddiye ciddiye artık yani şey e, tam sık iğne değil, e, tam zürafa da değil, ikisinin arası orta sıklıkta. Ortasına geldim. Ortasına gelince buraya üç tane kirpik yapalım. Benim oğlum sabahları böyle kuduruk gibi oluyor. Akşamları çekersem e, görüntü kalitesi düşük oluyor. E şimdi ha, şey gibi, Akça gibi televizyonu kapatmıyor. Diğer odada da rahat bulamıyorum. Bir de giriş katı perdeyi de açamıyorum. Işık sorunum var. Ama vazgeçmek yok. Biz Karadeniz kızıyız. Bizim inat, umudumuzun bittiği yerde inadımız başlar. Şu anda inatla devam etmeye çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olursanız, abone olmak ücretsiz. Benim kanalımın ilerlemesi, bir yerlere gelebilmem için bu benim için çok önemli. Aynı işlemi burada da uygulayacağım. Akçacığım senin korkundan hep gevşek gevşek oldu bugün oğlum.
Bir daha o gaganı bağlayacağım, öyle video çekeceğim, tamam mı? Unutma bunu. Küstüm ben sana oğlum. Vallahi inan ki küseceğim artık. on üç dakika oldu. Bak sayende ağır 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 örnek de zaten geç ilerleyen bir model. üç kirpik de buraya yapalım. Ay çok büyük oldu o kirpik ya. Demin sus diye bir bağırdım. Ondan sonra geldi. Bir de beni gagaladı. Bir de beni dövdü. Bir de üstüne dayak yedim. Defalarca denedim sessiz videosunu çekmeyi ama susmuyor, susturamıyorsun. Akşamları sakinliyor, akşamlarda bir sürü işin oluyor. Sırf beni sabote etmek için yapıyor. O kadar akıllı ki. O kadar akıllı ki. Ötüyor, ötüyor bana bakıyor. Ötüyor, ötüyor bana bakıyor. Kızdırabiliyor muyum diye. Şimdi şöyle. Eğer tam düzgün olmayan yer varsa ya da istediğimiz gibi olmasını istediğimiz elimizle ya da iğneyle düzeltebiliriz. Hep beraber yaptık bugün işte.
Evet, hepiniz Allah'a emanet olun. Lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aile geçimim iyi değil. Onun için açtım ben bu kanalı. Bilmeyerek açtım. Deneye deneye deneye. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Dualarınızda mutlaka beni de unutmayın. Hoşça kalın.